Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Babamı gece yürüyüşüne çıkarttım.
Merhaba merhaba. Gece yürüyüşü, hava serin. Gece yürüyüşü güzel olur.
Terliğim düştü. Ben gideyim az bir, sen gel. Evet. Oy oy, belim koptu. Belimi masaya vurmuştum.
Niye masaya vurdun beyefendi?
Ya kardeşimle oynuyordu. Bir kalktım heyecandan. Pat. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bir videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.
Hoşça kalın.